Ha ha ha! Noel amcanız sizi çok seviyor çocuklar. Alın bakalım balonlar. Ha ha ha! Ha ha ha! Al bakalım balon.
Songül, ya ben erkek gibi konuşamıyorum. Anlayacaklar kız olduğumu.
Ya o zaman sen de konuşma, sadece balon dağıt la. Ha ha ha! Buyurun efendim, Noel amcanız size bayılıyor. Ha ha ha!
Kardeş iki çocuk daha var evde, ağlamasınlar şimdi.
Al bakalım balon. Oo. Buyurun buyurun, balonlarımız var. Ha ha ha! Ha ha! Alın bakalım Noel Baba'dan balonlar. Buyurun buyurun.
Şişt lan. Noel Baba balon dağıtıyor. Gel sana da alak bir tane.
Abi çocuk muyum ben ya?
Sen benim çocuğum sayılırsın oğlum, yürü.
Anne sıra bana geldi. Noel Baba kaçıyor anne. Gidiyor. Anne
Çocuğum.
Ayıp ama.
gidiyor.
Ağlatmasanız da canım çocuğu. Vereceğiniz 3 kuruşluk balon zaten.
Ya ablacığım, Noel Baba'nın geyiğe yetişmesi gerekiyor. Al kızım al. Hadi.
Pardon, pardon. Bir tane de arkadaşım için alabilir miyim? Al lan.
Ya Songül, benim sakalım düştü. Düzeltsek şunu ya. Yapsana.
Ho ho ho. Ya Güney ne yapıyorsun? Sakalımı düşürme.
Allah aşkına bir kere öpeyim sevgilim ne olur. Hayatımda hiç Noel Baba öpmedim ben.
Hayır, hayır.
Anne bu abi Noel Baba'ya sevgilim dedi.
E diyeceğim tabii lan, sevgilim o benim.
Ya iş yerinde ciddiyetsizlik yapıyorsun Güney.
Ya Allah aşkına bu tiple seni nasıl ciddiye alayım ben? Şu haline baksana.
Balon.
Al bakalım Noel Baba'dan sana bir balon. Ho ho ho. Lan bak patron görecek, gidin Allah aşkına ya. Çalışıyoruz.
Görmez, bir kere öpeyim. En azından sarılayım lütfen.
Hayır. Hadi dağılın, dağıtmam lazım. Ha ha ha! Noel babanız sizi çok seviyor. Ha ha ha! Al bakalım balon.